Kanka göstermesene.
Aynen.
Köprü adam gelmiş. Her şeyi gelmiş köprü diyecek.
Oğlum geliyor diye de Arda Aykut'a güveniyoruz ha.
Nereden bakıyorsun köprüye?
Al ya zaten.
Bekle tamam bekle.
Adon teksin.
Amına koyayım hala başlamadı. Çok şükür aga. Reyna'yı salın.
Flash.
Reyna vakti evlatlar. Dedim Reyna'yı. Aga ben dedim size amına.
Fatih var dedi, alıyorum Fatih.
Oyna. Kanka geliyorum bekle bekle o.
Demir al, demir al, demir al, demir alın.
Sokak var.
Sıkıntı yok kanka.
Sokak var.
Beyler haydi ne alacaklar?
Helalsin.
2 2 2.
Sokak var.
Ok atan bir tane vardı ya, biriniz onu alsanız oğlum.
Ama niye herkes aldı?
Konum açık.
Ha. Fızlık teksin abi dedi.
Biriniz alın.
Hayır.
Al kanka. Al al al.
Fatih ben yavaştan B'ye döndüm kanka.
Tamam. Sage. Sage alsana. Sage al. Erdem seç kanka. Seç seç 10 saniye geldi haydi. Tamam iyi. Kanka.
B B B.
Beyler.
B'de.
Size mi?
Ya canı çok az. Asfaltta.
Yakın var.
Oyun
Son.
Bomba kuruldu.
o kadar
Ev çıktı. Ev çıktı.
bir amına koyayım.
Oyna.
Ulan iki mermi attım ona. Pis herif ya. Hele.
Geliyor kanka geliyor.
Sala.
Kanka bende B var.
Bomba zərərsizləşdirildi.
B harekete gidiyor mu ses?
Missiya uğurlu oldu. Oldu. Gedək.
Kanka ben bu maç sonu 5 dakika aktif edip gelsin bekler misiniz? İlaç almaya gideceğim de 5 dakika bekler misiniz beni?
Tabii.
Tamam.
Dakika bir gol bir evlat.
Fatih sokak aşağı.
Bölge koruması.
Bu orospu çocuğu izliyor. Köprü.
Hayır.
Çok az canı var. Çok az.
Büyük ev var.
Orospu çocuğu tek attı ya.
B'de teksin.
B geleyim mi?
Vay amına.
Hadi ben B gittim. Merkez boş birader.
Kanka bekle.
Bastım kanka.
Mal ya.
A'da teksin.
Ha. Demir. Almaz mı?
Tamam kanka.
Demir alma adam.
Demir mi?
Bir canı var. Bir canı var birinin. Bas ya bas ya.
Kanka attım ya. Böyle al.
Ne yapıyoruz beyler şimdi?
Demir vurmaz abi.
Beyler ne yapalım?
Vurabilir miyim ya?
Şey yapalım mı? Silah almayalım ilk el.
Plan kanka plant arkası oynayacağım diyor.
Eko eko.
Plant arkası.
Aga zaten zırh da almayalım direkt. Kaybedelim. Herkes birbirine girdi.
Güzel.
Hayatsızın canı bir 30-40'tır var. Yavaş oynuyorlar ya.
13 geliyor. Böyle.
B.
B B B kanka B B B şey var ya kanka.
AB'yi kesiyor, AB'yi kesiyor. Çıkmacıdır.
Abi peki. Kanka sık vursun Aron. Plant'i vur, plant'i vur.
Bomba kuruldu.
Aron plant. Bak ya abi.
Canı bir ya. Ben de uğraştım.
Birini vurmalısın ya.
Aga bunlarda bir şey var.
Kanka Aron ben seni yedikte plant'i vursaydım. Dedik.
Bu da yanıyor.
Ya söz gelsin, söz gelsin kanka söz.
Ha.
Tamam.
Aa, görmedim ya.
Keşke merkez dönseydim.
Kanka ben sana orada dedim ki plant'i vur.
Misya uğursuz oldu.
Vursaydın alırsın ya.
Ya AB kesiyor dedi ya o saat biri.
Gedirik.
Dedim beni kesiyordu herhalde.
Bildim de kanka sen plant'i vursaydın da iyi olurdu.
Helal lan. Helal lan Erdem.
Plant sürede kalmamıştı.
Bak. Bak gel kanka.
Kanka bunun izliyor kanka bu orospu çocuğu.
Kanka ölme amına koyayım.
Ha demir girmiş sanki ya.
İzliyor adam, ne ölmesi amına koyayım mal mısın?
İzliyor, bu da izliyor oğlum. Beni görmeden sıkıyor bu.
Yarrak yarrak konuşuyorsun amına koyayım, adam izliyor diyor.
Vallahi kanka arkadaşlarım falan eyvallah da izliyorlar.
Geri yayına bak anasını satayım, adam ışınlanıyor ya. B B B 2 var amına koyayım. 2 3 var. B destek atın kanka adamı.
Diyorum.
Destek.
Asfalt 2.
Nasıl sıkıyor lan?
Baksana herifine ya.
Oğlum bir iki tane de evde var. Kaskı yok, canı yok.
Aklım lazım.
Bomba kuruldu.
2 mermi yedim, 50 canım kaldı.
Misya uğursuz oldu.
Gösterme kanka, bizi gösterme.
Lan nereye?
Amına koyayım adam diyorum ki ışınlanıyor ışınlanıyor.
Tamam kardeşim bekle bekle, yeni yeni öğreniyorum.
Heh, bir tanemiz A'ya koşamadı.
Aa boş kaldı ya. Ben yine bomba yedim.
Ben de.
Merkeze dikkat et kanka.
Baksana gelen bombalara.
Abi.
O çukur.
Ya sanki beni görüyor da bomba atıyor ya.
Bu izliyor bak, bu Athena izliyor kanka.
Bomba kuruldu.
Şöyle B'de.
Kanka yapma. Ay la.
Təhlükə koruması yapın.
A'ya tek niye girdi bu adam? Biz daha koşamadık da ya.
Kanka bir dakika söyleyin işte.
Misya uğursuz oldu.
4A bakıyorum, 2 B bakıyor. Neden gösteriyorsun yani?
Kanki A geçemiyoruz, geçemiyoruz.
Altı.
Bomba atıyor hepimiz. Hepimiz uzak doğuyor.
Kulağı yok mu? Biz hallediyoruz ya.
Gelemedik.
Hayırdır kanka, bir yer geçemedik, rush attılar, biz geçtik, gelen yok.
İzliyorlar izliyorlar. Orası.
Hı.
Büyük ev var, büyük ev var.
Athena görmeden sıkıyor.
İçeriye döneceğim beyler.
Kanka bir.
Evet. A geçelim. Yok yok.
Canım bir ya.
Gittim ben.
A'da tekim ben ama.
Helal al seni. Tamam.
Biri merkez.
Canım 8.
Şey büyük ev önünde.
Sırgın sen net arkası tutsana.
Var var.
Flash 12.
50 canım var.
Kanka A'ya destekleyin.
Biri büyük ev.
Çocuk teksin ha.
Alın ya Allah Allah rızası için.
Helalsiniz beyler.
Tutun son kanka çok az gösterme.
Çok şey çukur çukur.
Tut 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 tut.
Oğlum çukur girmiş.
Oğlum.
İkisi de A'da kanka.
Gösterme, gösterme, gösterme.
Bir canım geldi.
Benim de canı aynı.
Beyler beni bekleyin.
Kanka çek.
Ben A'dan rushlayayım.
Bomba kuruldu.
Az bekleyin bekleyin. İçeriye girmeyin. Ben A'dan rushlayayım. A'dan geç gelmesinler. B'ye çıkacağım ben.
Kanka.
Ya.
Ay ya.
Mavi komanda kazandı.
Sessiz kalın, sessiz kalın.
Ne zannediyor?
Hile amına kodumun çocukları ya.
Ben olabildiğince ses yapacağım.
Sikerim amına. Buna amına koyayım.
Beyler 3 kişi burada. 3 kişi burada. A'ya girin, A'ya girin. B'ye girin, B'ye girin. B şu anda boş gibi bir şey. Bir kişi vardır yüksek ihtimalle. Yok lan, öldürmüşsünüz.
Hazır.
Fatih Beşiktaş'ın maçı dönmüş la.
Tamam.
Hı hı.
AFK mı eksi?
Of, kafayı. Bir dakika. Bir dakika başladı.
Bekle kanka, bekle. Geliyor. Boşa kalkın aslında.
Bakayım 50 FPS.
User was moved to your channel.
Salam.
Aleykümselam.
O bızık kimdir boş boş danışır?
Boş yapma amına koyayım. Athena kim Athena çıkmadan sıkıyor.
Küfür yazan oldu bızık sizə? Ya küfür yazan oldu mu altdan sizə?
O, gerek yok, ben söverim kanka istedim. O da söver, ben de söverim.
Nəyə yəni sizə
Sana ne amına koyayım?
Beyler aynı taktiği yine deneyelim mi yoksa gelin mi yanımıza?
dalga keçmək yəni isimlərinizi yazın, bilirsiniz
Lan temiz misin? Sen nikin ne senin?
Yo, iyi.
Nikin ne senin?
Beyler bu sefer yanıma bir kişi daha
Magnex.
Ya ben tanımam etmem seni.
gelsin. Bir kişi daha gelsin. İki kişiden bahsediyorum.
Athena. Athena'da sen mi vardın?
Benim. Sorabilirsin, tanıyorlar beni.
Amına koydum çıkmadan sıkıyorsun lan.
Bızık sızık iyi biliyor beni, gayet iyi tanıyorlar.
Ya ben kendi oynadığım oyuna bakarım kanka.
Aha, ha buyur buyur. Neyse kuşku mu var? Getir GM'ini modunu ben veriyorum
Bence olur aga.
Ya sikim
TV'ni. Sıkıntı yok.
Olur bence.
GM'i de modu da amına koyayım.
Ha.
Siz var ya kanka siz. Siz az yediler her boku yaparsınız kanka siz.
Ses yapmıyorum, siz bakın.
Siktir git
İndi bir şey diyeyim sana.
User in your channel was banned from the server.
amına kodumun evlatları.
User in your channel was banned from the server.
İki tane orospu çocuğu gelmiş TS'ye.
TS kim çağırdı bunu ya?
Ya orospu çocuğu exp çağırmışlar. Arkadaşıyım ya. Annesini öldürdüğüm ikisinin de.
Aga bok gibi aim'im var biliyor musun?
Azeri değil mi kanka?
User was moved out of your channel.
Aga elinin alışması lazım.
Hazır kanka başla ya amına koyayım.
Ah be.
4 girelim ondan daha iyidir.
Olsun kanka.
Fotoğraf çek.
Bir kişi benle gelsin.
Furkan gel.
Bir kişi benle gelsin.
Furkan boş musun?
Değilim.
Ne yapıyorsun?
Takılıyorum öyle.
Kimle?
Kanka yapabildiğimiz kadar ses yapacağız.
Tek başıma.
Siz bekleyin içeride.
Tamam çık gel.
Yok.
Neden?
Çünkü adam yok.
Kanka etmiyor.
Boş yapma hadi gel.
Evet adam vurun ya.
4 kişi seni bekliyoruz hadi.
Bir maç sonra Hakan abi gelecek ona göre.
Tamam. Ben çıkacağım zaten.
Gel.
Ben moralim bozuk, adam vuramıyorum. Benim moralim neye bozuk onu da bilmiyorum. Ama kadar oyuna oyuna git.
Kardeşim bir bomba atmadan beklesen halledeceğiz de.
Ohaları görüyorsun değil mi? Orası çocuklar sabah bizimle dalga geçiyor.
Beyler bana silah atabilecek var mı?
Kime yenilmiş?
Keşke karşımıza gelseler de ohalar. Bilmiyorum bekle.
Bunlar kim değil mi?
Yasin bana silah atsana Panto.
Bilmiyorum bekle.
Daha ben artı 20 puan, 20 mi 23 mi aldım temizliğini
Kanka. Bekleyin.
Drago var, altın mıydı lan bu?
Evet. En son iki günmüş.
Beyler kör ediyorum girin.
3 olmuş.
Abi ohalar yarı finale kadar çıkmışlar ya.
Kimi yenmişler lan?
<laughs> Kanka kimi bir dakika Mete. Kimi yenmişler?
Aveli ben sen tek kalma diye yukarıda adamlar derece gelecektim aşağı gidiyor niye söylemiyorsun?
Tamam siktir git hadi.
Ozan çek bir dakika
Mete
Kanka 500 dedin ya sen.
Furkan. Tyrione, Noble, Wolves, X Enemy'yi yenmişler. Bunlar niye benim karşıma çıkmıyorlar ya?
Orta açık kanka.
Bomba olmadı burada.
Ha hile orası çocuklar.
Arkalıyorum, arkalıyorum bekleyin.
Bunlar biliyor musun?
Hı hı. Tanıyorum adamlar da davet bile etmişlerdi beni.
Büyük ev var.
Ya.
Ya oğlum. Kaç bombası var bu orospuların ya?
Sesi de açmadım ya. Fatih.
Dönemedim öteki adama ya.
Hiç nereden kill aldınız siz? Nereye düşürdünüz? Furkan.
Orta açıktı, bu adam öldü.
Kanka orta
Kaskı görüyor musun kanka? Adamın başta kaskı atıyor. Furkan 30'um var.
Çekil kardeşim.
Sikim o nasıl seyirmiyor ya.
Çöp açık sıraya.
Abi ben bu oyunu oynamak istemiyorum artık.
Benim bugün son kanka.
Beyler bana salın. Bana salın direkt şey yapayım. Kör edeyim.
Kim böyle oyunu ya?
Çok gireceğim seni ya.
Kanka ben doğdum.
Bu hile tekten diyorlar bir de var ya.
Kim diyor?
Ya pislense ne olur?
GM'de.
Aa kalk kalk kalk.
A vurdum.
Abi
Kalk kalk kalk.
A girdim.
işte yavaşlat oyunu dedi. Ortadan gideceğim.
Canı bir kanka.
Yavaşlat oyunu dedim ama sana.
İçerideyim kanka, çıkamazdım.
Amına Oho.
Ne böyle olduk ya.
Kanka bir tık yavaş oynayalım.
B oynasak ya. Biz ayrı oynuyoruz.
Çok titriyor.
Yemin ederim iki elde hileledim ben.
Aynen kanka aynen.
Oğlum orta beni arkalıyor kankacığım. Bate'deki kim?
Kanka ben hala çarşıdayım. Sen neredesin? Kanka ben hala
Başla.
bilmiyorum. 9
Uzun açıldı adam.
Yakın.
Kanka senle takılırız. Senle takılırız senin yanına. Gelemem ki.
Misya uğursuz oldu.
Arkadaşı bekleyelim hadi 25 yemeyiz. Gelecek mi kanka arkadaş?
Bilmiyorum ki valla. Oynayın kanka, çok da önemli değil ya.
Ben bu oyunun annesini öldüreceğim. Bir de bunlar İtalyan biliyorsunuz değil mi? Türk de değil bunlar. Azerbaycan'da değil. İtalyan bunlar.
Aynen.
Geçen sezon Mehmet'i kasıyorlardı bunlar.
Beyler gelemem ki şey yapamam. Kanka ben
Orta açıldı Ozan.
Oğlum ben yok ya.
Yok yok kanka, adamlar Bate'ye kadar gelmiş bizim ya.
2 nəfər. 3 nəfər.
Misya uğursuz oldu.
Beyler benim gibi yapın. Ben bekleyin. Ben gireceğim.
Bir şey değil mi Fatih?
Sonra benden sonra oynayın.
Bu orospu evlatları var ya. Turnuvada orada burada karşımıza gelseler yemin ediyorum 20 dakikamızı almaz bunlar.
Bekleyin, ses yapmayın.
10 dakikamızı anca. Şurada orospu çocukları anca geliyorlar var ya. Kur.
Ananı sikeyim.
Fatih arkalanma, neredesin sen?
Sessiz ol. A'dayım.
Sana geliyorum.
A arkadayım. Gelme o zaman, ses verme. Ya geliyorum, ses verme.
Bizim açık öldü.
Kaybetmeyin beyler, haydi be.
Biri parapette ya. Merdiven.
Lütfen beni koy beyler.
Kurayım mı?
Kur.
Bomba kuruldu.
Bir tane RB7 evdeki.
Ben kolumuz
Nerede?
30-40 canı var merdiven.
Son anda bak, biraz daha beklesek. Kanka kaçta bitiyor, bana onu söylemeniz lazım sizin.
Evet.
Misya uğurlu oldu.
A yemez bir daha.
Balkon.
Balkon açık.
Odin var adamın.
Orta açılıyor. Fatih. Tamam.
Fatih dualim bitti, kaçtım bir de bir can.
Tamam geldim.
Ne bilmiyorum, bizim bilgisayarlar o kadar iyi amına koyayım. Adam bana 3 mermi atıyor, can kalmıyor. Ben ona atıyorum, ölmüyor.
B2 var. Biri düştü. Çukur vardı, 3 kutu.
Çukur var. Ya siktir git ya.
Yukarıda mı öldü?
Aşağı.
Öldü o.
Çöp bir can. Yaralı.
Oğlum arka vurdu beni.
Son başta.
Yaralı bu.
3 nəfər.
Hele.
Helal.
Oldu. Gedək.
Lan lan. İki var kanka. Toplu. Gir gir. Çöp 2 aldım.
Açılacak. Çöp giremeyiz artık.
Hadi. Onu oyala Fatih, ben
Bas bas.
Ters
Plant plant plant.
öldü.
kanka. Ters bir şekilde geliyorum.
Aa biri de çöpte.
Çöp plant.
Açılıyor çöp açılıyor.
Ters bir şekilde geliyorum.
Kanka bu ne oğlum, tek atıyor bu ya.
Ters bir şekilde geliyorum kanka.
Biri kurulum biri çöp.
Kanka 60-70 bin canı ya. Hızlan.
Kaskı attı.
Bomba geliyor, bas şunu.
Kanka yavaş da yetişemem ki.
Ölmüyor kanka, 60-70 imkansız. Kaç rahat 5 mermi vurdum ben ona.
9 canı kaldı.
Kanka 2-3 tane de ben sapladım, ölmedi abi.
Ah be oğlum, ah be Erdem.
Azerisini geçtik bir de İtalyanlarla uğraşıyoruz amına.
Ah be kızım, ah be ya.
Bunlar da hile ki.
Nasıl yok oğlum, Mehmet bunlarla 3-4 bir aldı. Ya valla.
Uzun bir.
Çöp bir can. Fatih net bir net. O bir can.
Uzun iki uzun.
Abi
Lan vuruyorum vuruyorum bir can diyorsun ölmüyor adam amına.
B bende. B'de taraya taraya çıkarım.
O adama bir mermi attın yalnız. Fark ettim.
Lan dualle kaç tane vurdum ben ona?
Misya uğursuz oldu.
İzledim seni kanka.
Geleni tararım aga.
Bir mermi attın ona. İyi, bütün mermilerin boşa gitti senin orada.
Bunlar neyle sıkıyor ben bilmiyorum ki onu.
Kardeşim gelebildiğim en hızlı şekilde geliyorum, bekleyin.
Çöp boş kanka girebilir.
Ölmüyor kanka.
Uzun iki çöp de girdi.
O da bir can.
Geliyorum.
Ulan ben giderim kendime PUBG çekmeye. Burada turnuvalarıma devam ederim. Sikerim bunlarla mı uğraşacağım ben burada ya? Fatih sen de indirsene PUBG'yi kanka, oyun oynanmıyor ya bu oyun. Bak bak bak. Adam A oynamıyor, A kaç bana geliyor.
Başla.
<laughs> Fatih görüyor musun?
<laughs> Uzun uzun. Biri uzun da uzun arkalayacak sizi. Yaralı.
Aa, plant oyna ha.
Orospu çocuğu geri mi kaçtı ya?
Dedim lan. Çöz çöz. Orospu çocuğu ya.
Plant oyna.
Fatih vur çöz.
Kanka çöz.
Arkada.
Arkada vuramadım.
Oyna oyna. Size. Kanka Fatih Mehmet
Mavi komanda kazandı.
Hmm,
bunlarla oynuyordu. Mehmet 3 gümüş bunlar yaptı geçen sezon.
biliyorum kanka.
Ben Fatih Çar dizili kendi oyunu 3-5 günü var o zaman.
Aslan
İsteler bu oyuna girmem bir daha.